Cumhuriyet Savcısı mütalasında sanıklardan ikisinin on iki yıldan on sekiz yıla kadar hapis, bir diğer sanığa ise müebbet hapis cezasıyla cezalandırılmasını talep etti.
Ben alır geliyorum.
İzmit'te sekiz Ocak iki bin yirmi ikide meydana gelen olayda Oğuzhan tavuklarının komşusunun bahçesine girmesi sebebiyle iki aile arasında kavga çıkmıştı. Oğuzhan'ın abisi İlyas ile kavga ettiğini gören Yusuf, Oğuzhan'ı bıçaklayarak ölümüne sebep olmuştu.
Hacı, onlar kimse gitme bizim aldık. Tamam mı?
Olayla ilgili gözaltına alınan sekiz şüpheliden üçü tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Cumhuriyet Savcısı mütalasında Yusuf ile İlyas'ın haksız tahrikle kasten öldürme suçundan on iki yıldan on sekiz yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılmasına, Ömer'in ise kasten öldürme suçundan müebbet hapis cezası ile cezalandırılmasını talep etti. Mahkeme heyeti sanıkların tutukluluk halinin devamına karar vererek duruşmayı erteledi.